Santa is always been old. <laughs> Noel oyunumuz var efendim. Mrs. Claus, what will she do now? Bu waffle çıtır çıtır ve harika olur efendim. Bir şey yapıyorum.
Evet.
Her zaman yaptığımız şey yapıyoruz. İşimiz bu. Bro işimiz bu. Bugün arkadaşlar kıymetli bir misafirimiz geldi. Kendisi beyaz çikolatalı klasik yemeği çok seviyor. Şimdi onun beyaz çikolatalı klasiğini yapmak için makinemi açtım. Bekliyorum. Güzel ısınmış ve tam derecesinde bir waffle makinesi ve çok iyi hazırlanmış harika özel hamurumuzla bu waffle çıtır çıtır ve harika olur efendim. Mük. Bunu da yeni öğrendim ha Z kuşağından. Mük. Mükemmel demekmiş. Ben de anlamadım ilk. Mük mük diyorlar. Hocam mük. Ne diyorsunuz? Mük ne yani? Mük diye bir kelime mi var? Mükemmelmiş. Bizim waffle'larımız da efendim mük. G ile mi K ile mi onu bile bilmiyorum ha. Mük, M, G ile mi G ile mi? Bilmiyorum. Efendim ısınmak üzere makinamız. Makinamızı bekliyoruz. Tam bu merhalede, hadi birazcık da Osmanlıca şey yapalım, eski dil. Tam bu merhalede ne yapalım?
Hangi şubedeyiz bugün?
Muzlarımızı doğrayalım. Ha?
Hangi şubedeyiz?
Şu an Ala'dayız efendim. Ala şubedeyiz. Güzel bir bol muzlu waffle yapıyoruz. Çok kış, don tutmuş. Hale çilek gelmemiş. Hale çilek gelmemiş. Bulamadık. Bol muzlu harika bir bubble waffle yapıyoruz efendim. Az önce de provadaydım ha. Değerli waffle severler. Bu kadın provadan çıkıp geldi buralara.
Ne provası?
Noel oyunumuz var efendim. Mrs. Claus, what will she do now? O oyunu oynuyoruz. İngilizce oynuyoruz. Tiyatro oyunumuzu herkesi bekleriz. Tiyatro oyununun provasından çıkıp geldim. Çok konuştum. Ağzım yoruldu. Ama bak, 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 bak. Diyor ki ben hazırım. Görüyor musun? Şimdi şu şeyimizi azıcık şunu yapmam gerekiyor.
Ne sürdün?
Azıcık bir komili ayçiçek yağı. Bu da yeni. Yeni adetim. Performansı değişen makinalarım için. Çok da güzel oluyor. Ama şöyle güzelce yapayım. Azıcık, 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 azıcık. Hadi bakalım. Şu görüyor musun şunu? Yapalım, bekleyelim bakalım. Böyle bekliyoruz efendim. En iyi şekilde pişmesi için. Hazırladık da eşyalarımızı. Her şey yolunda. Şu güzel müziğin keyfine varalım biraz. Oh. Yorulduk ha. Bugün kaç tane waffle yaptık? Çok.
Çok çok yap.
Çok yaptık yani. Yapmaya devam ediyoruz. Severek yapıyoruz. İşimiz efendim. Ala şubemizdeyiz. Bornova Küçük Park'ta varız. Nasip olursa yakında çok farklı yerlerde de varız. Hadi sürpriz olsun. Ben söylememiş olayım.
Ne diyorsun?
Nasıl yani?
Ben her yere nasıl gideceğim?
Londra'ya nasıl gideceksin?
Aa, o çok kolay. Bir uçağa bakar. Deseler ki yarın gel hemen. Hemen gideriz. Yakında inşallah. İşte dondurmamı da hazırlayayım efendim. Bizim yine bir önceki çekimde düşmemiz yok mu? Düşelim mi hep beraber?
Dondurma yeni galiba.
Dondurmayı yeni açtık. Az önceki dondurmamız bitmiş. Şöyle güzelce dondurmamızı yuvarlayalım. Üzerine güzelce koyacağız. Arkadaşlar bunları izleyip izleyip Bubble Waffle dükkanı açmaya karar vermeyin, olur mu? Sonra hepiniz beni arıyorsunuz. <laughs> Çok telefon alıyorum. Abla biz de açacağız. Açın. Ama önce iyi bir şefle çalışmanız lazım. Menü tasarımı yapması lazım.
Ne için?
Çünkü waffle'ın üzerine dökülen her şey yenmez. Böyle cemler, çakıl taşları bilmem neler. O kadar çok karışık şeyler yapıyorlar ki. Birazcık daha damak zevkine yakın tatları bir araya getirmekte fayda var. O yüzden iyi bir şef, iyi bir menü tasarımı ve tabii ki harika bir hamur yapmanız lazım. O yüzden arkadaşlar herkes Bubble Waffle dükkanı açmasın bence. Sonra beni arıyorsunuz. Abla biz makine aldık. İşte nasıl yapacağız? Arkadaşım bunu çok önceden belirlemen lazımdı. Bu işler o kadar kolay olmuyor. Yani videoda izlediğiniz gibi bir şey değil bu. Daha özel bir çalışma, background'da farklı bir çalışma var. Bilginiz olsun. Benim güzel oyuncularım yandaki sahnemde. Arkadaşım ağzımın içine girdin. <laughs> Bir önceki çekimde de öyleydi ya. Ağzımın içine giriyorsun ama nasıl yapacağım ben bu işi? Yalnız camlar hakkında herkes güzel yorum yapmış. Camları güzel silmişim. Bilmiyorum fark edildi mi? Bu da böyle tarihe geçsin.
Sırrı var mı?
Ya normal düz Turkish girl. <laughs> Anamızdan öğrendiğimiz gibi siliyoruz işte. Benim babam bir de berberdi. Berber dükkanı camları da tertemiz olmalıydı. Aynen onlardan öğrendiğim gibi camları siliyorum efendim.
Nasıl silinirdi önceden camlar? Neyle silinirdi?
Anacığım gazeteyle. <laughs> Gazete değil ha, gazeteyle. Şimdi bakalım hazır olmak üzere. Güzelce çıkaralım hamurumuzu. Efendim sizin bardak mıydı, tabak mıydı? Tamam. Ay ay ay. Dur dur dur. Kırılmadan aldım. Çok güzel pişirmişim. Did you see that? Harika bir bubble waffle hamuru. Dışı çıtır çıtır. Şunu da kısalım artık. Dışı çıtır çıtır. İçi yumuşacık. Lezzetli. Şu sesi duymanız lazım bak.
O sesi duymazsak olmaz mı?
Harikadır. Valla duysak iyi olur, onu söyleyeyim. Öteki türlü zaten başarıya ulaşmıyor. İşte şurada çok yedik, burada yedik ama sizinki gibi değildi demelerinin sebebi bizim hamurumuzun özelliğinden. Türkiye'nin en iyisiyiz arkadaşlar. İlla ki çok güzel waffle yapan arkadaşlarımız var, meslektaşlarımız var. Hepsine selam ediyoruz. Çok da mutlu oluyoruz. Ama ve lakin bubble waffle hamur konusunda da üzerimize tanımayız. Ala Şube'de güzelce cuma akşamı bir kış tatlı keyfi yapan sevgili değerli müşterimize yapıyoruz klasiğimizi. Az önce provadaydım. <laughs> Sahnem var. Ala oda sahnesi. Evet, yeni yaptım hem de. Bu bittikten sonra götürürüm. Dur şimdi. Hadi sizi kırmıyorum. <laughs> Abi eldivenli yalnız ha. Az önce hazırladım. Şimdi de koyuyorum. Mümkünse. Şöyle. Temiz bir sunum. Müşterilerimizin ve bizim de aynı şekilde biz de yiyoruz. Boğazımızdan geçen waffle'ların, yiyeceklerin, meyvelerin, bisküvilerin her neyse temiz olması bizim için çok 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 önemli. Halde çilek kalmamış. Ala'ya çilek getirmemişler. Biz de bol muzlu bir sırf üstünde kalmadı. Ve yeniden Nutella. Bu bol muzlu bir klasik waffle. Beyaz çikolata da var. Yaz, kışın çok güzel gidiyor. Zaten muzun yareni de beyaz çikolata ya da karamel biliyorsunuz. Verelim. Siparişiniz hazır. Happy. Happy now.
Bize şeyi göstersene abla.
Herkes waffle yesin. Hayır, göstereyim mi? Come on. Come on. Burası benim gizli yerim. Burası benim kulisim. Sahnede provam var. Waffle yaptım.
Where are you?
Birazdan provaya geçiyorum.
Where is he?
Burada ikilidesiniz artık.
Burası tam oyuna çıkmadan önce sahneye çıktım.
Ve burada çocuklardan bahsediyor işte bir şeylerden bahsediyor. Santa, where is he?
Santa, where is he?
The storm blew us apart.
Hünkâr Bey sufle veriyor efendim.
Some were swept to the forest, others to the village.
Mrs. Claus oyununda.
The elves ended up near the witch castle. But I don't know where Santa is.
Yönetmen teksti takip ediyor, reji yapıyor.
I managed to make it here.
Güzel tiyatro.
Oh no, poor Santa. Where are you?
Don't worry, Mrs. Claus. Santa is strong. He will be okay. He has been through so many storms and strong winds.
Oh, but you know, he's getting older.
Mrs.
Ah, Mrs.
Claus?
Claus, Santa is always been old. <laughs>
<laughs> You're so cheeky. Wait till Santa hears about this.
Affedersiniz, böldük efendim. Biz gidiyoruz.
Hoş geldiniz. Güle güle.
Birazdan da geliyorum.
Tamam, kolay gelsin. Biz provadayız.
Sağ olun.
Are back. I will go check on them.
Yani daha doğrusu önceden sahnem vardı. Bu hikayeyi bilen bilir. Daha sonra burası benim depomdu. Bu depo öne kadar büyüktü. Sonra burayı böldüm. Wafflecı dükkanı yaptık. Hünkar Bey'le beraber marka oluşturduk. Özel şefler geldi, tasarım yaptı. İşte marka için ne gerekiyorsa yaptık. Sonra güzel bir hamurla, iyi ustalarla yola başladık. Şimdi rengarenk bir yuva daha yaptım. Orası ayrı renkli, burası ayrı renkli bir yuva. Sandalyeye dikkat et çocuğum. Yine düşme sağa sola. Oh, hoş geldiniz. Salih Bey, hemen waffle yapalım size. Konuşuyorum, seninle konuşuyorum. İyi misin?
İyiyim, sağ olun. Sizler nasılsınız?
Gayet iyisin. Çak. Eldivenime de değdirmedim de hijyen olaraktan hani.